Arkadaşlar bugün ablamla beraber Minecraft videosu çekeceğiz. Şurada bir koyun var, öldürelim şunu. Sonra ağaç kıracağım arkadaşlar. Şöyle. Ağaç kıralım. Ağaç kırmakla başlamamız lazım. Yoksa ev yapamazsak zombiler bizi öldürebilir. Hem yün topladım ki yatak yapmamız lazım. Yoksa ölürsek evimize doğayamayız arkadaşlar. Kendimize ağaç kırarsak kılıç da yapabiliriz. Aa, inek varmış. İneği de öldürelim şuradaki dakikada. İnek de çok hızlı kaçıyor. O yüzden suda öldüreceğim. Oo, iki tane et çıktı. Arkadaşlar <laughs> bu videoyu beğendiyseniz abone olup like atın. <laughs> 100 like olsa ne olur ki? Bir 100 like istiyorum sizden, 100. Bu kadar, 100 sadece. 100 like gelsin bu videoya. Arkadaşlar. 100 like gelirse ne yapacağım biliyor musunuz? Like diyorum. Baby Yellow çekeceğim. Baby Yellow istiyorsanız abone olun, like atın. Ve 100 like ve abone istiyorum çekmem için. Çok güzel bir video olacak o. Ablamın yanına gideceğim şimdi.
Ben ev yapmaya başlıyorum.
Ablam ev yapmaya başlamış. Duyduysanız.
Adayı yapalım bence. Karşı ada daha iyi.
Bence de abla karşı adaya yapalım. Şimdi abla.
Ben karşı adaya gidiyorum arkadaşlar.
Ben de karşı adaya gidiyorum. Ablam dedi ki karşı adaya gidelim, daha iyi yaparız. Siz duymuş olabilirsiniz. Nereye yapacak ki evi? Acaba? Evet arkadaşlar, şunları ablama verelim. Çevirip. İn aşağıya, in. İner misin aşağıya, dur.
Odun verdim ablama ev yapsın diye arkadaşlar şu an. Şurada bayağı bir domuz var. Domuz haramdır, yemeyeceğim. Yemesek mi domuz haram? Aa, maden varmış burada. Yok, maden değilmiş burası ya. Maden sandım. Neyse, burada taş toplayabiliriz. Şuna ablama yazayım ki odun at. Taş toplayacağım yazayım. Bir dakika. Nereden çıkacağız? Şuradan çıkalım. Kumu kıralım. Aa, boğuluyor. Ah, nasıl girdi içeri? Ah. Sıkıla. Su gitti. Şöyle yazayım. Evet, B'yi bulamadım. Ver yazalım şöyle. Hayır. Dur, ayrı oldu. Ver. Ay, odun. Evet, attık arkadaşlar. Kaç tane? Kazma. Ya. Kazma. Kazma. Ya. Evet arkadaşlar. Atıyorum.
Evet, bekliyoruz. Buradan yazacak. Oradan bazen gelmediği için.
Kazma yapacağım. Kazma yapmak için 8 tane
Evet, ablam kazma yapacağım yazdım. Biraz da kazma var. Şurada da bambular yetişmiş. Onları da alalım.
Şeker kamışı var.
Verdim arkadaşlar. Şeker kamışı ver demiş.
Şeker kamışı ver.
Şeker kamışı ver diyor. Verdim arkadaşlar. Fazla eline gelmeyebiliyor. Şöyle sandık yapalım. <coughs> Arkadaşlar. Oradaymış. Yok, ablam değil. Evet arkadaşlar, ablam nerede? Bırakıyorum.
Çık. Çık şuradan. Çıkardım. Evet arkadaşlar, düştüm. Çıkmak için ablam arıyorum ama ablam yok. Neredesin? Dur. Şu oyundan. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ablamı bulacağım ben. Bulacağım öbürkü videoda. Abone olup like atmayı unutmayın. 100.000 like gelirse ben bir video çekeceğim. Görüşürüz.